Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Arkadaşlar bugün yine neredeyiz? Darıca'da Ruşan Otomotiv'deyiz. Ruşan Otomotiv'in telefon numaralarını açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bugün inceleyeceğimiz motor, daha evvelki versiyonu eski kasasını incelemiştik. Bugünkü e, inceleyeceğimiz motor ise onun yeni versiyonu. Ama şöyle bir durum var. Eski versiyonunu ben şimdiden baştan söylüyorum. Eski versiyonunu almanız bence daha mantıklı olacaktır. Çünkü yeni versiyonunda bir iki ufak tefek değişiklik yaptım diye çoğu özelliğinde, önceki versiyonunda olan çoğu özelliklerini bunda göremiyoruz ne yazık ki. Ve o çoğu olmayan özellikler benim nazarımda daha önemli. Gerçekten daha önemli. İşte karşınızda Bajaj Pulsar N S yüz yirmi beş C B S. Arkadaşlar Bajaj Pulsar N S yüz yirmi beş C B S. Bunlar artık A B S ve C B S sistemi olarak ikiye ayrılıyor. Bu C B S olan versiyonu, e, A B S olan versiyonunu bir evvelki YouTube videomda çekmiştim biliyorsunuz. Onun videosu da var kanalda. Bu videonun onun açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. E, benim tavsiyem A B S versiyonu bu modeline nazaran daha iyi. Çünkü bu modelinde çoğu şeyden kırpmışlar. Mesela eski versiyonunda ters teleskopik amortisör var iken bunda normal amortisör sistemine dönülmüş. Arkada eski versiyonunda disk var iken bunda kampanaya dönmüşler. Tabi amortisörlerde, görüntüsüydü, sinyallerde vesaire bunlar hep aynı. Teknik özelliklerinden size biraz bahsedelim. Ne gibi özelliklerimiz varmış. Motorumuz arkadaşlar diğerinde olduğu gibi yine aynı şekilde beş vitestir. Hava soğutmalı, yüz yirmi beş C C tek silindirli, yüz yirmi dört nokta dört nokta üç C C diye geçiyor. Bilginiz olsun. Tabi her zaman olduğu gibi kaydırmalı debriyaj ve kickstart burada mevcut. Ama enjeksiyonlu motorda kickstart ne kadar meçhuldür. O size kalmış. Tam tamına on iki buçuk beygir gücünde yedi bin beş yüz devirde bunu size veriyor. Motorumuzun top speed'i internette yazan şeyine göre yüz bir yüz iki yazıyor ama bu motorlara yüz yirmi çeviren arkadaşlarım var. Bir evvelki versiyonuna nazaran bayağı bir şeyler değişmiş. Dediğim gibi işte amortisörünü değiştirmişler. Arka kampanaya dönmüş. Sinyaller yine her zaman olduğu gibi yine aynı. Halojen. Sadece motorda değişen nedir? Arkadaşlar kafa komple değişti ve fren sistemi değişti. Bir kapıda bir tuş, tuşları vesaire bunları da değiştirmişler. Teknik detaylarına biraz daha şöyle bahsettiğim zaman motorumuzun kendi arkadaşlar şu an tam yüz kırk iki kilogramdır. Ee, internette yazan verilerine vesaire bakmayın. Tam tamına yüz kırk iki kilogram bu motorumuz. Şu şekilde de gördüğünüz gibi. yüz kilometrede yaklaşık olarak üç buçuk dört civarları yakacak. Çünkü yüz yirmi beş C C bu kasada, bu ağırlıkta arkadaşlar tüketecek, bilginiz olsun. İşte mavi rengi var, beyaz rengi var, bu rengi var, bir de siyah rengi var diye biliyorum. Kırmızısı da var bunun. Turuncumsu bir rengi var. Şu renkte miydi o? Yani buna benzer bir renk. Değil mi? Turuncumsu. Turuncumsu bir rengi daha varmış arkadaşlar. Şimdi hemen kafa dizaynıyla başlayalım. N S iki yüz U G iki ile aynı far sistemine sahip. Bakıyorum farı açma kapatma tuşu bunda bulunmuyor. Ama N S iki yüz U G ikide vardı. Mesela var mı burada bir bakayım N S iki yüz U G iki? Bakın N S iki yüz U G ikide Şu şekilde gördüğünüz gibi bak. Farı açma kapatma tuşu var. Tabii bu motor çalıştırdığınızda devreye giriyor. Bunda da aynı şekilde N S iki yüz U G ikide de olduğu gibi arkadaşlar Bluetooth, navigasyon vesaire bu şekilde bunlar mevcut. Tabii hararet göstergesi N S iki yüz U G ikide su soğutmalı olmasına rağmen yoktu. Bunda zaten hava soğutmalı. Bunda zaten tabii ki de öyle şeyler bulamayacaksınız. Hemen şöyle ekranımızda bir başlayalım, nelerimiz var. Boş göstergemiz burada. Benzin göstergemiz şurada şu şekilde, devir saatimiz. Odo vesaire vesaire bunlar bu şekilde burada yazıyor. Hızımız da burada görebiliyorsunuz. Burada mod tuşumuz var. Bunları bir şekilde şu şekilde bastırıyor, bastırıyordun. Şarj göstergemizi şuraya konumlandırmış. Bir evvelki versiyonunda yoktu. Ama bu olmasın, en azından amortisör bari şey olsun diyorduk. Kill switch'imiz burada, marş düğmemiz burada bu şekilde gördüğünüz gibi. Sinyallerimiz uzun, kısa, selektör. Bak tık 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 tık. Bu şekilde de gördüğünüz gibi vitesi at diye sana buradan bas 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 motor bağıracaktır. Saati şuraya şu şekilde konumlandırmışlar. Sinyal göstergeleri de bu şekilde böyle. Motor arıza ikaz ışığımız da burada yazıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi buradan tık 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 bunları bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi pulsar vesaire vesaire bunları burada böyle size gösteriyor. Motorumuzda tabii ki Bluetooth bağlantısı var. Navigasyonu ekrana yansıtmıyorsunuz ama sadece Bluetooth bağlantısı. Çalıştıralım. Hem sesini de duymuş olalım. Tuşlarda ışık var. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir vitesi bire at. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Hop. Hemen şöyle bir selektör at kanka. Uzun kısa yap. Bakın kısalar sabit yanıyor. Far sabit. Park ampulleri bu şekilde. Sağ sinyal ver. Tamam. Çok güzel. Frene bas Kardo. Stop lambası da bu şekilde. Şimdi şöyle de bir sesini duyalım. Uzun kısa ibaresi de burada çıkıyor bak. Oğlum şunu nasıl yapıyorduk ya? Şöyle de bir kapağımıza bakalım. Tık. Menteşeli. En sevdiğim olay abi. Menteşe olacak abi. Menteşe şart. Anahtarsız çalış, anahtarsız çalıştırma böyle şeyler tabii ki de olmayacaktır arkadaşlar. Böyle şeyler bu motorda beklemeyin. Bir evvelki versiyonunda da zaten yoktu. Bunda da yok. Sele konforuyla bakalım. Şöyle neyimiz var. Evet. İyi, güzel, yumuşak. Burası bir tık daha ona nazaran yumuşak ama uzun yolda eminim arkadaşlar bilginiz olsun. Kıçınız biraz totonuz ağrıyacak. Ağrır yani. Ağrıyor kardo. Şöyle bakalım lastik ebatımız neymiş? Evet. Nylon grip.
Bir şey söyleyeyim mi? Lastik hoşuma gitti ha. Arkadaşlar lastik hamuru güzel. Cidden. Bayağı iyi ya. Şaşırdım şu an. Beklemiyordum lan orijinal lastikten böyle bir şey yani kalite. Ölçüsü kaçmış bunun bir bakalım. yüz yirmi seksen on yedi. Arkada lastik var arkadaşlar. Öndeki lastiğimiz neymiş? Evet. doksan doksan on yedi. İkisi de aynı sayılır arkadaşlar. Aynı zaten. Plastik kalitesi falan iyi arkadaşlar bakın. Enjeksiyon sisteminin oksijen sensörünü de şuraya koymuşlar. Bunu alttan siz bir zahmet artık söküp alttan geçirirsiniz. Böyle olmaz çünkü. Kornayı da buraya montajlamışlar. Kablo tesisatı falan Bajaj'da her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Yedek parçasını vesaire bunları zaten çok rahat buluyorsunuz. Bakkalda bile var. Çoğu parçası da K T M ile zaten hemen hemen aynı. Bu arada koruma demiri de motorumuzun üstüne geliyor. Her baraj Bajaj'da da olduğu gibi. Ya şu kickstart olayını çözemedim ya. iki yüzlüğe koymuyorsun, yüz yirmi beşliğe ne koyuyorsun? Enjeksiyonlu motor. Bak çok da oynak ha. Hah. Durmuyor hiç. Bak bak. Bak. Hop. Pek kalitesi güzel. Evet iyi. C B S'yi nasıl yapmışlar ona bir bakayım. Halat geçirmişler şöyle şuradan. Onu fark ettim şimdi. Ön frene bastığınız zaman arka frende kıpırdama yok arkadaşlar. Yalnız arka frene bastığınız zaman bak. Bak arka frene basıyorum, mekanizma çalışıyor şurada. Görüyor musunuz? Bakın mekanizma çalışıyor orada bak. Arka frene basmama rağmen şu an arka fren ön freni kısıyor ama önü sıktığınız zaman arkayı sıkmıyor. Aynalar iyi. Aynalar zaten dediğim gibi arkanızı vesaire görmenizi güzel. O konuda bir sıkıntı yok. Şimdi üzerine çıktığım zaman şöyle de bir oturalım bakayım. Rahat. Titreşim nerelerde var bir bakalım. Şu an titreşim sadece ayak peklerimde var. Ayak peklerinde birazcık titreşim var. Deviri bir yükseltelim. Bileklerde başladı. üç bin devir. beş bin devir. Depoda var. Bu. Aynalarda birazcık titreşim var. O kadar. Kesiciye kaçta giriyormuş ona bir bakayım. Bakayım. Gördüğünüz gibi sekiz bine geldiği zaman hemen ışığımızda zaten pat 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 vites atmamızı söylüyor. Buna da bakacaktık. Yapacak bir şeyimiz yok. Hiç öyle öyle bana oradan değil mi abi niye yaptın diye. Yapacağım. Yapacağım abi, adam görecek. Şimdi sen bunun boyu indir. Boyu, boyu bakayım nasılmış. Diğerinde çok iyi hatırlıyorum. Bana bir tık parmak ucundaydı. Zaten biz seninle hemen hemen aynı boydayız. Bindir bakayım parmak ucuna, ayakların yere tam basıyor. Güzel. Ayağın yere tam basıyor. Boyun kaç kanka?
bir yetmiş beş boyunda arkadaşlar. Bakın bu şekilde de ayaklar yere tam basıyor. Sen dur biraz daha şöyle şunu da göstereyim. Artçı pekleri yine metalden, alüminyumdan. Rahat, artçının rahat edebileceği motorlardan biri N S yüz yirmi beş C B S. Şu an iki bin yirmi beş itibariyle güncel satış fiyatı kaç para kankam bunun?
yüz yirmi bir bin T L.
yüz yirmi bir bin Türk lirası. Bir evvelki versiyonunun fiyatını biliyor musun?
Evet.
O ne kadardı? A B S.
üç bin dokuz yüz.
Bakın yüz otuz üç bin liraymış.
O yirmi dört model.
yirmi dört model o para, yirmi bir mod-, şey, yirmi beş modeli bu para ama sadece diğeriyle arasındaki fark far. Ve fren sistemi ve öndeki amortisör değişmiş. Lastik ebatları yine her zamanki gibi aynı. Sen olsan hangisini alırsın lan? Bunu mu onu mu?
Ben yirmi dördü alırım.
yirmi dördü alırdın değil mi? Ben de yirmi dördü alırdım abi. Sadece far var diye gidip A B S'den feragat edeceksiniz. Önde A B S'si de yok bu arada. Diğerinde vardı.
Ama dijital gösterge falan var.
Dijital göz önemli değil Kardo. Ne yapayım ben göstergeyi ya? Ben farının böyle olmasını ne yapayım? Diğerine de sarı ampulden çıkarım. L E D xenon takarım. Devam ederim. En azından ters teleskopik amortisörü vardı. Ee, arkada disk freni vardı. Bunu da kampanyaya çevirmiş. Yani bu, ben bu modeli beğenmedim ama tabii alacağım diyenlere, sonuçta yeni olsun diyenler alsın, kullansın.
Ama yirmi beş
Kullanılır mı? Elbette kullanılır. Bu arada arkadaşlar stoğumuz şu an mevcuttur. Ruşan Otomotiv'in telefon numaralarını açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bu tür videolarına lütfen devam için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayınız.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.